Evcil hayvan sahiplenmek insan hayatını güzelleştiriyor. Hatta bazı araştırmalara göre ömrünü bile uzatabiliyor ama bunu o sorumluluğu üstlenebilenlerin yapması gerekiyor. Bakın zavallı bir köpek sahibi yüzünden nasıl bir kabus yaşadı.
İsmi ne köpek?
Şanslı.
Şanslı, pek şanslı değilmiş ama.
İsmi gibi şanslı değildi. Çünkü sahibi onu otomobile kilitledi. Az kalsın havasızlıktan ölecekti.
Ya misafir geldim ben buraya dün gece.
Şanslı, Pekinez cinsi bir köpek. 2,5 yaşında. Sahibi onu otomobile kilitleyip gitti. Zavallı hayvanı saatler sonra mahalle sakinleri fark etti.
Normalde de her zaman duruyor aslında.
Ama çok sıcak ama.
Hayır, gölgede diye ben şey yapmadım.
Aç, susuz, havasız bütün geceyi öyle geçirdi. Kurtarılması için itfaiyeye haber verilmişti ki sahibi Neşe Demir geldi.
İsmi ne köpek?
Şanslı.
Şanslı, pek şanslı değilmiş ama.
Mahallede misafir olduğunu, ev sahibi hamile olduğu için köpeği araçta bıraktığını iddia etti. Sevip ilgilendi.
Normalde de her zaman duruyor aslında.
Ama çok sıcak ama.
Hayır, gölgede diye ben şey yapmadım.
Sorumsuz kadın polis tarafından uyarıldı.